Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kendi gücümüzün daha üzerinde güç kullanabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu her anlamda kullanılabilen bir güçtür. Kavga ederken olsun, evinde olsun, ilişkinde olsun her şeyde kullanabileceğiniz bir güç. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şeyi güzel olduğunu göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi uygulayın. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içimizdeki korkuları kaybetmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Daha sonra bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. Bilgisayar çıktısı alıp, yani ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şey yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp üzerinden özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.